Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk Telekom'dan hediye 10 GB internet kazandım ve bu hediye bana şu an 13 Ekim tarihiyle geldi ve 20 Ekim 2025'e kadar kullanabileceğimi söylüyor. Ben bunu bu kadar kolay, bu kadar basit bir şekilde aldım. Gelin sizler de bunu nasıl alırsınız? Videoyu sonuna kadar izleyin, dinleyin ve gidin hemen yapın. Haydi videomuza başlayalım. Olduğunuz videonun açıklama kısmında bir tane link verdim. Linke geliyorsunuz ve geldikten sonra sizlere diyor ki kardeşim indir, kayıt ol, 10 GB yanında geliyor. Yanlış duymadınız. Uygulama linki verdi. Bu uygulama şu anda yeni çıktığı için herkese 10 GB internet veriyor. Linke tıklıyorsunuz, continue diyorsunuz ve sizleri böyle bir yayın uygulamasına atıyor. Bu yayın uygulamasına geldikten sonra yapmanız gereken ben butona gelmek ve ben butona geldikten sonra hemen üyeliklerinizi açmak. Üyeliklerinizi açtıktan sonra görevler var. Bu görevleri tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Tamamladıktan sonra elmas var. Elmaslarınızı da biriktiriyorsunuz ve biriktirdikten sonra arkadaşlar buradan mesajlar butonu var. Mesajlar butona geliyorsunuz ve mesajlar butona geldikten sonra buradan arkadaşlar Sugo Tam diye sizlere mesaj atıyor arkadaşlar. Buraya geldiğinizde sizlere diyecek ki kardeşim işte tebrikler kazandınız. İşte arkadaşlar talepleriniz onaylandı gibi burada sizlere 12 saat içinde 10 GB internet bu uygulama gönderecek, bana gönderdiği gibi. Bu bizim birinci taktiğimiz. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar hemen cihazınızda App Store'da ya da Play Store'unuzda arama kısmına daha daha yazın arkadaşlar ve daha daha uygulamasını cihazınıza kurun ve indirin. İndirdikten sonra arkadaşlar sizden davet kodu isteyecektir. İndirdikten sonra tek yapmanız gereken davet ver arkadaşlar. Davet kodu var. Davet kodu yerine D, D, J, B, 0, 9, E, I, D, Q, A, E davet kodunu yazın. Ve yazdıktan sonra arkadaşlar sistem sizlere direkt ben 500 MB internet verecektir. Bana da verdiği gibi. Siz buraya geldikten sonra ne yapacaksınız? Buraya geldikten sonra tekrardan sağdaki 3 çizgiye basacaksınız. Kayıt olduktan sonra arkadaşınızı davet et deyip şuradaki kendi kodunuzu alıp eşinizi, dostunuzu, arkadaşınıza bu uygulamayı indirtip bu kodu yazıyorsunuz ve direkt ben sizlere 500 MB, ona da 500 MB veriyor. Toplamda 2 kişi davet edebilirsiniz ve her bir hesapta siz de sınırsız hesapta sınırsız davet yapıp sınırsız internet alabilirsiniz. Aldığınız interneti de kullan diyorsunuz arkadaşlar. Hemen kullan diyorsunuz. Kendi telefonunuza yazıp internetinizi aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim arkadaşlar ikinci kampanyamız. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Üçüncü kampanyamız ise arkadaşlar Eti Mutlu Kutu var. Eti Mutlu Kutu ise arkadaşlar hemen cihazınıza indiriyorsunuz. İndirirken sizlere soruyor. Diyor ki kardeşim davet kodum var mı? Davet kodum arkadaşlar var diyorsunuz ve oraya da 34 88 14 44 88 davet kodunu yazıyorsunuz ve bu davet kodlarınızı videoyu durdurup gidin yazın arkadaşlar ki siz bunları yazmazsanız hediye alamazsınız. Çünkü kayıt oldunuz diye sistem sizlere hediye puan veriyor ve puanlarınız buraya geliyor. Puanlarınızda 1 GB, 2 GB ve 500 MB ve 250 MB alabiliyorsunuz. Profilin butona gelip arkadaşlarınızı davet edip buradaki davet kodunuzu alıp kendi eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı buraya davet edip sınırsız bir şekilde kendinize gigabyte alabiliyorsunuz. Herhangi bir sınır yoktur arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Siz de hemen gidin yapın ve hediye internetinizi kazanın. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın.